Gönüller bekliyor o yüce şahı, zalime müntakim o can gelecek. Gökleri deliyor mazlumun ahı, zulmün düzenini bozan gelecek. Her tarafta zulüm, gözyaşı kan var. Nefesleri kesen kara duman var. Her yanda Firavun ya da Haman var. Musa'nın varisi Canan gelecek. Gözler umut ile ufka bakıyor. Tüm gözlerden hicran yaşı akıyor. Yemen simge olmuş, bağrı yakıyor. Bekliyoruz yâri, her an gelecek. Onu çağırıyor her dem dilimiz. Beklerken direniş budur halimiz. Sabır, savaş, zafer işte yolumuz. Mazlumun hakkını alan gelecek. Aciz kulum, gönlüm dolu ahuzar. Mazlumun umudu, onu intizar. Dört kitabın hepsi o yarı yazar. Yusuf yüzlüm elde Kur'an gelecek. Dört kitabın hepsi o yarı yazar. Yusuf yüzlüm elde Kur'an gelecek. Yusuf yüzlüm elde Kur'an gelecek.